Türkiye'de Temmuz ayında emekli maaşlarına zam gelecek. Bunu biliyoruz. Sebep ilk altı ayın enflasyon farkı çıkartılacak ve belli bir oran matematiksel formülle ortaya konulacak. Refah payıydı, memur ve memur emeklisi için toplu sözleşme farkıydı. Bir oran açıklanacak. Oran enflasyon farkı kadar ana belirleyici. Şimdilik bilmiyoruz fakat Ankara'da tahminler var. Enflasyonun seyri, refah payı, hepsini parametreleri alt alta topladığımızda yüzde yirmi ila yüzde otuz arası Temmuz ayında emekli maaşlarına zam bekleniyor. Mutabık mıyız? Mutabıkız. Size ısrarla otuz bir Mart seçimlerinden önce bu ekranda ne anlattım? Bir Nisan şakası değil. Çok ciddi zamlar gelecek. otuz bir Mart sandık kapanacak. Biz seçim sonuçlarını konuşurken ertesi gün üzerimize yağmur gibi zam yağacak. Peki öyle olmadı. Ben yanlış haber mi yapmıştım? Ben yalan bir haberci mi? Yalan haber mi seslendirmiştim? Hayır. Meğerse iddialara göre hükümet seçim sonrasına beklettiği zamları şimdi Temmuz'a, hatta Temmuz'un sonrasına ötelemiş. Neden mi? E bugünlerde zam yaparsanız enflasyon artacak. Enflasyon artınca enflasyon farkı da artacak. Enflasyon farkı artınca da Temmuz ayında emekliye vereceğiniz zam oranı da yükselecek. E zamları zaten yaparız. Hep vakit buluruz biz de. Temmuz'dan önce fazla zam yapmayalım. Minik minik kıdım kıdım yapalım. Temmuz'dan sonra yükleniriz gaza, merak etmeyin, zamlarız. Dolayısıyla emekliye de memura da fazla zam vermemiş oluruz. Amaç altı aylık enflasyonu düşük çıkartıp Temmuz'daki maaş zamlarını da daha az miktarlarda yapmak. Esas zam fırtınası mı? Temmuz sonrasında. Hans amcam, Helga teyzem Almanya'da emekli maaşına zammı nasıl aldı? Ahmet amcam, Ayşe teyzem Türkiye'de nasıl alacak? Hadi gerçekle yüzleşme zamanı. Kimse de bunu size böyle anlatmaz. Halk T V'den duyabilirsiniz. Almanya'da emekli maaşları dün itibariyle artırıldı. Tamam. Zam oranı ne oldu? yüzde dört nokta elli yedi. Almanya'nın emeklisi yüzde dört nokta elli yedi zam aldı. E bir şey değilmiş Ekrem Beyciğim, bunun neyin lafını ediyorsun? Enflasyona göre bir bakın. Tarihi anlamlar taşıyor Almanya gerçekliğinde. Enflasyon oranı kaç açıklandı Almanya'da? yüzde iki nokta iki. Bak Alman şansölye der, hep böyle kolay söyleriz ya. Enflasyon oranının çok çok üstünde emeklisini korumak için öyle bir oranda zam veriyor ki herkes rahat etsin diyor. İşte Hans amcam ve Helga teyzemin yaşadığı. Peki bir de Doğu Batı ayrımı varmış. Hani biz intibak diyoruz ya, onun değişik bir türevi olarak düşünün. İntibak, emeklilik maaşlarındaki farklılıkların, yanlışlıkların düzeltilmesi, belli bir oranda çalışmaya, prime göre eşitliğin sağlanması. Aa, Doğu Almanya, Batı Almanya vardı, hatırladınız değil mi? Komünist demir perde yıkıldı, birleştiler. Tek Almanya oldu. Başkent Berlin oldu. Doğu Batı maaş zamları emeklilerin farklıymış. İlk kez bu sene Doğu Batı farkı kalmamış. Alman hükümeti ben maaşlara eşit oranda zam yapıyorum demiş. Nüfusları seksen dört milyon. yirmi bir milyonda emeklileri var. Tamam mı? Hans amcam, Helga teyzem. Şimdi Ahmet amcam, Ayşe teyzem. Bakın size nasıl bir oyun kuruluyor. İddialar. Tabii bir emekli olarak bana da bu oyun kuruluyor. Türkiye'de Temmuz ayında emekli maaşlarına zam gelecek. Bunu biliyoruz. Sebep ilk altı ayın enflasyon farkı çıkartılacak ve belli bir oran matematiksel formülle ortaya konulacak. Refah payıydı, memur ve memur emeklisi için toplu sözleşme farkıydı. Bir oran açıklanacak. Oran enflasyon farkı kadar ana belirleyici. Şimdilik bilmiyoruz fakat Ankara'da tahminler var. Enflasyonun seyri, refah payı, hepsini parametreleri alt alta topladığımızda yüzde yirmi ila yüzde otuz arası Temmuz ayında emekli maaşlarına zam bekleniyor. Mutabık mıyız? Mutabıkız. Size ısrarla otuz bir Mart seçimlerinden önce bu ekrandan ne anlattım? bir Nisan şakası değil. Çok ciddi zamlar gelecek. otuz bir Mart sandık kapanacak. Biz seçim sonuçlarını konuşurken ertesi gün üzerimize yağmur gibi zam yağacak. Peki öyle olmadı. Ben yanlış haber mi yapmıştım? Ben yalan bir haberci mi? Yalan haber mi seslendirmiştim? Hayır. Meğerse iddialara göre hükümet seçim sonrasına beklettiği zamları şimdi Temmuz'a, hatta Temmuz'un sonrasına ötelemiş. Neden mi? E bugünlerde zam yaparsanız enflasyon artacak. Enflasyon artınca enflasyon farkı da artacak. Enflasyon farkı artınca da Temmuz ayında emekliye vereceğiniz zam oranı da yükselecek. E zamları zaten yaparız. Her vakit buluruz biz de. Temmuz'dan önce fazla zam yapmayalım. Minik minik kıdım kıdım yapalım. Temmuz'dan sonra yükleniriz gaza, merak etmeyin, zamlarız. Dolayısıyla emekliye de memura da fazla zam vermemiş oluruz. Amaç altı aylık enflasyonu düşük çıkartıp Temmuz'daki maaş zamlarını da daha az miktarlarda yapmak. Esas zam fırtınası mı?
Temmuz sonrasında. Hans amcam, Helga teyzem Almanya'da emekli maaşına zammı nasıl aldı? Ahmet amcam, Ayşe teyzem Türkiye'de nasıl alacak? Hadi gerçekle yüzleşme zamanı. Kimse de bunu size böyle anlatmaz. Halk T V'den duyabilirsiniz. Almanya'da emekli maaşları dün itibariyle artırıldı. Tamam. Zam oranı ne oldu? yüzde dört nokta elli yedi. Almanya'nın emeklisi yüzde dört nokta elli yedi zam aldı. E bir şey değilmiş Ekrem Beyciğim, bunun neyin lafını ediyorsun? Enflasyona göre bir bakın. Tarihi anlamlar taşıyor Almanya gerçekliğinde. Enflasyon oranı kaç açıklandı Almanya'da? yüzde iki nokta iki. Bak, Alman şansölye der, hep böyle kolay söyleriz ya. Enflasyon oranının çok çok üstünde emeklisini korumak için öyle bir oranda zam veriyor ki herkes rahat etsin diyor. İşte Hans amcam ve Helga teyzemin yaşadığı. Peki bir de Doğu Batı ayrımı varmış. Hani biz intibak diyoruz ya, onun değişik bir türevi olarak düşünün. İntibak, emeklilik maaşlarındaki farklılıkların, yanlışlıkların düzeltilmesi, belli bir oranda çalışmaya, prime göre eşitliğin sağlanması. Aa, Doğu Almanya, Batı Almanya vardı, hatırladınız değil mi? Komünist demir perde yıkıldı, birleştiler. Tek Almanya oldu. Başkent Berlin oldu. Doğu Batı maaş zamları emeklilerin farklıymış. İlk kez bu sene Doğu Batı farkı kalmamış. Alman hükümeti ben maaşlara eşit oranda zam yapıyorum demiş. Nüfusları seksen dört milyon. yirmi bir milyonda emeklileri var. Tamam mı? Hans amcam, Helga teyzem. Şimdi Ahmet amcam, Ayşe teyzem, bakın size nasıl bir oyun kuruluyor. İddialar. Tabii bir emekli olarak bana da bu oyun kuruluyor.